Ayberksan Plastik, 2021 ihracat hedefini gerçekleştirdi. Sıra 2022'de. 2004 yılından bu yana savunma sanayi, medikal, elektronik, kozmetik, otomotiv gibi birçok sektöre plastik enjeksiyon kalıp ve plastik üreten Ayberksan Plastik Kalıp Sanayi, 2022 hedeflerine hazırlanıyor. Birçok sektöre üretim hizmeti veren Ayberksan Plastik İhracat Uzmanı Zeynel Emrah Yüksel, şirketin 2021 hedeflerini gerçekleştirdiğini dile getirdi. Yüksel, yeni hedefler doğrultusunda hazırlıklara başladıklarını ifade ederek, “Hedefimiz Almanya, Rusya, İtalya, Bulgaristan ve İspanya'nın başı çektiği hedef pazarlara giriş yaparak ihracat hacmimizi ve yıllık ciromuzu istikrarlı bir şekilde yükseltmektir” diye konuştu. Yüksel ayrıca, ihracat yapma hedefinde olan şirketlere şu tavsiyede bulundu. TurkishExporter bizim için uluslararası ticarette hem hedef pazarlardaki talepleri izlememizi sağladı, hem de anlık gelişen taleplere hızlı yanıt vermeyi kolaylaştırdı. Bu platform sayesinde Arap Yarımadası ve Kuzey Asya ülkelerinden de talep aldık. İhracat yapmayı düşünen tüm firmalar mutlaka değerlendirmeli.